Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe, bugün Minecraft Survival Games'in yepyeni bir karşısında arkadaşlar. Bugün Survival Games oynuyoruz. Zone seksen beş map'indeyiz arkadaşlar. Ee, deminki oyunu hatırlıyorsunuz. Çok güzel oldu. Bu oyun da güzel olacak inşallah arkadaşlar. Ee, öyle umuyorum. Şimdi arkadaşlar en son otuz saniye vardı. Şimdi başlar arkadaşlar. Ee, bir like gelir mi arkadaşlar bu videoda? Ee, bir like gelirse çok güzel olur. iki, bir, go arkadaşlar. Bir like gelirse sizi çok çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şöyle toplayalım abi. Ben artık P P oynuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir map şey chestlere gidelim arkadaşlar. Şu an durumumuz kötü gibi. Şuradaki tier one'a gideyim. Oradakine kim giderse gitsin de. Şunu açayım abi. Aynen bu tier bir çünkü arkadaşlar biliyorum tier iki yani. Ay neydi lan buna ne diyordu? Aynen epic diyordu arkadaşlar. Şuraya girelim abi. Burada şey olması lazım. Ee, tier iki olması lazım. Bekle be. Abi Zone seksen beş map'i çok güzel ya. Ben acayip seviyorum yani. Hemen abi şuradan tier ikiye bakalım. Ee, tier iki muydu abi hatırlamıyorum. Şunun içindeki olması lazım. Bekle. Abi burada bak yanlış hatırlıyorum herhalde. Çünkü Zone seksen beşte uzun süredir oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi abi e, gidelim şöyle. Ha, aynen burada. Epic olması lazım. Aynen epic çıktı. Şöyle abi. Ay tier iki ne epic ya abi, hep karıştırıyorum şu epicleri ya. Şunu koyalım abi. Ee, şu eti alalım. Pişmiş abi. Çok güzel. Şimdi şunu bir çekelim abi şöyle. Şöyle tamam abi, çok güzel. Şimdi elimize bunu alalım. Ee, şunu şuraya koyalım. Ee, bunu da buraya koyalım. Chestplate zaten öyle. Tamam abi, çok güzel. Biraz adam keselim abi. Ya buradan çıkmak için illaki bir adam kesmemiz lazım. Adam kaçıyor abi. Gel sen be. Yani durum kötü abi. Şunu hemen biz keseriz. Abi bakın kaçıyor. Abi adam kesersen ünün çıkar P P'de. Gel, gel abi. Okum olsaydı sana bir Katniss çakardım da ben. Gel bakayım sen. Dur şu chest'i açayım abi. Çocuk açamadı. Var ben açayım. Neyse abi biz onu kovalayalım ya. Dur abi. Ben şunu bir açayım. Şunları alayım abi sen. Ama o kaçtı ya of. Alamadık arkadaşı. Bekle ben. O bir kaçsın da ben beni kovalamıyor sanıyor şu an. Gel abi sen buraya. Ben seni alacağım abi. Ama onun peşinde de dönemem. Bekle. Şunu yiyelim abi. Ben şuradaki arkadaşları almaya çalışacağım. Dur şöyle bir gizli gidelim abi. Önüne çıkarsak çok muhteşem bir şey olur. Çünkü o illaki geri gelecek abi. Aynen adam orada abi. Aynen abi adamı sıkıştırdık. Çok güzel. Bekle abi. Senin ağzını ettim ben. Bekle. Arkadaşlar küfür etmemeye çalışıyorum ama gerçekten şu adam beni sinir etti. Gel abi sen, kaçış yolun yok abi.
Sen team olsan da ben senin yaptım abi. Ama vuramıyorum. Çok güzel, çok güzel. Aldık abi. Team yok abi. Ben öldürüyorum çünkü ben video çekiyorum. Abi you hack hack. Abi bay bay. Tamam. Ee, şu an bana herif target atabilir ama yapacağım bir şey yok benim. Ee, ben ona dedim ben team olmuyorum dedim. Direkt aldım zaten. Yani ben team olmuyorum arkadaşlar. Ee, ileride ben onu çekeceğim biliyorum. Ama yapacağım bir şey yok benim. Efendisi şöyle alalım abi. Şuraya ne takalım? Şu boş ver, bir şey takmayalım. Şimdi abi şurada şu chest'i alabilir miyiz? Aynen açtık. Ee, bir şey çıkmadı ama olsun. Şöyle abi biraz boş, boşaltalım abi. Yani adam şey çıktı. Ben de team olmaya çalıştım ama ben team olmadığım için adamı aldık abi. Çok güzel. İlk adamımız abi. E, geçen bölüm çok adam almıştık abi. Şurada herif var. İnşallah durumu iyi değildir de alırız ya. Bakalım abi, durumu iyiyse yandık. Durumu iyi değilse tamam abi, çok güzel. Ee, canımız niye dolmadı bizim? Yarım kalp eksik mi gideceğiz adama? Bekle abi. Oha, iki adam var. Şu adama mı dalsak bakayım? Abi durumu çok iyi onun ya. Dur abi, dalacağım ben. Ağzını ettim. Neredesin abi? Aha. Vuruyor lan. Vur abi. Abi uçtu oha ya. Şu piç de bana dalıyor. Ah, ağzını edeyim senin. Bekle bekle. Abi canımın az olduğunu biliyor. Şerefsiz. Piç lan. Ha böyle piçler var ya. Kaç abi. Dur abi, peşimden ayrılsın da. Ben ona göstereceğim dünya kaç şekil. Sen beni kovalamayı bırak bence. Ben kaybolacağım abi. Kaç abi, kaç kaç kaç. Kaç kaç abi. Abi yuh ya. Hayvan herif. Hala koval kovalıyor ya. Bekle bir ya. Ben seni bir taklaya getireyim de abi görsen. Abi yuh yuh hack hack. Hack. Hack abi hack. Ah. Abi arkamıza döndüğümüz an ölürüz ben diyeyim. Ha, öldük abi. Hadi hayırlı olsun.
Of abi ya. Aha bir kalp. Bay bay. Al. Evet öldürdün beni. Alkış abi. Alkış sana alkış. Vallahi alkış. Arkadaşlar ikinci partta görüşmek üzere. Abi ne oldu? Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başladı oyun. Ben de şaşırdım. Ee, şimdi abi toplayalım. Ee, Breeze Island iki adasındayız arkadaşlar. Yani map'indeyiz. Adası diyorum çünkü ada diye geçiyor. Breeze Island iki adasındayız arkadaşlar. Şimdi abi. Abi ben de şaşırdım. Girdiğim an oyun one dedi başladı anasını satayım. Neyse kaçalım abi şöyle. Yani beni öldürdüler abi. Video çekiyorum. Ya başladı demiştim aslında video diye. Size söylemedim. Gittiler beni kestiler abi. Eline ne geçti? Çok merak ediyorum. Eline ne geçti? Oha. Oha hayvan herif. Eline ne geçti? Çok merak ettim. Şu hayvan herif de bana geçirdi yani. Onu da ben buradan dıt diyeyim yani. Abi elinin, elinize ne geçiyor beni öldürünce? Video abicim. Videonun da ben bir tadını şeyini çıkarayım. Tamam sen de videoda olabilirdin belki. Ben ona saygı duyuyorum ama ya kovalamaya gerek yok. Git ezik heriflere, video çekmeyen heriflere de var abi. Yani şimdi bazı bazıları der ki sen haksızsın der. Tamam bir yandan haksız olabilirim. Ama abi beni niye öldürüyor ki? Ben başta video demişim. Ya beni neyini öldürüyorsun abi? Ya öldürme abi. Ben takılayım. Belki deathmatch'e gelince beni öldüreceksin yani. Ben benim amacım deathmatch'e gelmek. Ben ona demiyorum yani. Ha, F N S de gitti. Ya iyice sinirim arttı ya. F N S'im vardı ne güzel ya. Ananı ağzını edeyim al işte. Dur abi ya. Şu an sinirim tepemde. Neye girelim? The Alps. Şuna girelim abi. Direkt vup olmuştu abi. Ben böyle işe tüküreyim. Ya neyse arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Ee, gerçekten sinir oldum. Ee, yani beni öldürenleri var ya. Yani abi eline ne geçiyor? Adam sen ya. Adam demir set olmuş oradan. Ben chest açıyorum ne güzel. Umberking. <laughs> Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar e, kötü video olabilir. E, dislike atmayın lütfen. E, neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler oynar. Abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar.